Merhaba güzel ruhlar, ruh rehberine hoş geldiniz. Bu spiritüel simya videonuzda da her zamanki niyetimizi yaparak başlamak isterim. İzninizle siz de suyunuzu aldıysanız lütfen bana eşlik edin. İlahi duygu, düşünce, his, söz ve davranışlar yaratmaya niyet ediyorum ve tüm bu güzel enerjiler varlığımda mucizelerin doğmasına yardım ediyor. Çok şükür, teşekkürler diyorum. Birazdan eklemelerimizi yaparız ama şimdi bir yudumumu alarak hemen kartın yorumuna geçmek istiyorum. Siz rahat rahat içmeye devam edin. Niyetlerinizle birlikte suyunuzu isterseniz videonuzu izlerken. Bakın çok güzel bir kartımız var burada. Başarıya açık ol diyor bu kart. Aslında klasik tarotta yedi numaralı major karttır. Bir major arkanıdır. O yüzden çok önemli bir kart. Çok tatlı bir şekilde yorumlanmış bu destede de ve bu savaş arabası kartıdır. Başarıya açık ol diyor kart. İlahi rehberliği dinlediğinde yapabildiğin tüm harika şeylere bir bak. Pek çok farklı önceliği dengeledin ve el attığı her işte başarılı olan bir kişiye dönüştün. Yolunda seni bekleyen pek çok takdir ve ödül olacak. Bunları almaktan çekinme. Hak ettiğin övgüleri sana sunmaları için diğerlerine izin ver diyor. Evet, çok güzel bir kart. Başarıya açık olmak, yaptığın şeylerin sonuçlarını görmeye başladın. Bunları kendi içinde de fark et. Kendin de kendi bedenine, zihnine, ruhuna teşekkür et diyor. Ve bu savaş arabası kartı Yengeç burcu kartıdır. Videonun sahibi bir yengeç olabilir. Güneş, yükselen ve ay burcunuz yengeçle bağlantılı olabilir. Ve aynı zamanda belki bazılarınız yuva kavramıyla bağlantılı değişiklikler yapmak istiyordur. Bir yuva kurmak olabilir, bir yer değişikliği olabilir. Belki iş değişikliği olabilir, iş yerini değiştirmek ya da kariyeriyle ilgili değişiklikler yapmak isteyenler olabilir. Bunlarla ilgili de aslında bazı mesajlar veriyor bu kart. Ve ilerlemek sürecindesin. Bu ilerleyişte önemli olan senin her an kendinin farkında olmandır, bilinçli adımlar atabilmendir. Kendi koşum takımını elinde tutan olabilmendir ve bu sayede varlığın bu yolculuğun içerisinde önemli, belirgin, değişim getiren, varlığını tekamül ettirici seçimleri daha rahatlıkla yapabilecektir der. Birçok başarıya imza attığınızı tekrar ve tekrar söyleyen bir alt mesajı da var ve ilahi rehberlikleri dinlemek yönünde ve bunun başarı getirdiği yönünde de işaretler var. O yüzden en yüksek hayrıma olan ilahi rehberlikleri almaya, anlamaya ve yaşamımı akıtmaya, aktarmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. Bu suyunuzun genel niyetlerine ek olarak bu videonun içeriğinden de bunu çekip almak çok yararlı olabilecektir diye düşünüyorum. Umarım faydalı olur bu video sizler için. İzlediğiniz için teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.